Fishkolog YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir balık videosuyla karşınızdayım. Bugün tatlı su avı yapacağız. İstanbul'dayız. Böyle Mustafa abimle beraberiz. Perch avı yapacağız. Küçük mikro maketlerle, silikonlarla. Şöyle meramızı göstereyim. Aslında hava çok yüksek. Ee, arka taraftan çok fazla rüzgar geliyor. Orada rahat edemedik. O yüzden perchleri böyle kuytuda bulabileceğimizi düşündük. Burada denemeler yapacağız. Şöyle bir on beş iki otuz boyunda bir kamışım var. iki binlik makinam. sıfır yedi ip, sıfır yirmi dört liderim var. Mustafa abide de aynı kombin var. Zaten kullandığımız ekipmanları e, videonun açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Size de iyi seyirler. Helal. Dur abi, geliyorum. Ben de kendime aldım. Evet beyler, Mustafa abi yapıştırdı ilk balığımızı hemen. Abi tebrik ederim.
Buradan alacağız dedin, aldık bak.
Okey, yedi santim. Haydi bakalım, güle güle.
Dur şunu bir daha alalım.
Baksana.
Aha. Evet. Kafadan kazanıyor. Şu yılan ölmüş herhalde bak. Yılanın büyüklüğünü görüyor musun?
Ee, su yılanı galiba.
Hmm. Gene bak. Ee, bir tane mi? Serseri mi geziyor acaba?
Aha vurdu. Vallahi vurdu. Nasıl alamadın lan? Vurdu, vurdu. Kafama, gözüme, her yerime vurdu. Küçüktü herhalde. Aha aldım vallahi. <laughs> Uh uh uh. Evet.
Oo.
Caretta Zero. Şöyle arkadaşlar. Caretta'nın yeni maketi. Zero elli S. Evet arkadaşlar, balığımızı salıyoruz. Özlemişim sizi pörçler. Uzun süredir görüşemiyorduk. Hadi bakalım dostum. Güle güle, büyü de gel. İkinci balığımızı aldık arkadaşlar. Ama nasıl perch'ü buldum gördün mü? <laughs>
Evet.
Gel abi.
Hı hı. Şurada bir bak.
Perch seviyor sakin suyu ya. Kahverengiye de vurur aslında da.
Aha aldım. Nasıl vuruyor lan? Küçük ama bu. Evet arkadaşlar. Bir balık daha aldım. Yavaş oğlum, salacağım seni. Çok şey vuruyor ha. Bayağı agresif vuruyor.
Agresif balık zaten.
Hadi bakalım. Vallahi perch'ü bulduk arkadaşlar. Böyle otluk bir alan. Otların arkasına atıyoruz. Otların aralarından çekmeye çalışıyoruz. Balık da zaten büyük ihtimalle otların yanlarında, sağlarında, sollarında yatıyor. Evet, biraz da şöyle karides rengi deneyeceğim. Koyu tonlar da bulanık sularda iyi iş yapıyor arkadaşlar. Su şu an bayağı bulanık. Epey bir bulanık. Kahverengi siyah tonlar, koyu tonlar bulanık suda iş yapar. Her zaman denerim yani ben. İyi sonuçlar da aldım. Bakalım perch nasıl bir tepki verecek. Şu arada da sanki temiz bir bölge var ama şöyle bir atalım bakalım. Aldım. Tam da tahmin ettiğim gibi. Kahverengiye vurdu. Ama çok küçük. Şöyle bakın. Karette Zero. Karides rengi. Küçük bir perch, hemen salacağım bunu da. Evet, sahtemizi kurtardık. Balığımızı şöyle şuradan salacağız. Bu tarafa, bu tarafa. Heh, hadi bakalım. Gömdü kendini aşağıya. Kendini gömdü şu an otların içine. Ota gömdü kendini.
He?
Şuraya saldım, ota gömdü kendini.
Zaten otların üstünden aldım.
Yok, arkadan.
Otların arkasından da.
Hı hı. Şöyle yine bulanık sularda tercih edebileceğiniz beyaz güzel bir renk. Tabii ki bu sahtenin çok rengi var. on bir tane rengi var yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda ben bulanık bir suyla karşı karşıya olduğum için sizin bulanık suda balık yakala-, yakalayabileceğiniz sahteleri deniyorum. Yani kendi tecrübemle balık yakalayabileceğim sahteleri deniyorum. Siz de doğrudan böyle bir manzarayla karşılaştığınızda, hedef balığınız bu olduğunda direkt bu renkleri kullanabilirsiniz. Bence bununla da balık alacağız. Bu da çok güzel duruyor şu an. Bu, bu suya iyi oldu yani.
Ben buraya ilk defa geldim. Ama hedef balığı tanıdıktan sonra her yerde tutarsınız arkadaşlar. Turna da varmış burada ama çok rüzgarlı hava.
Selamünaleyküm, rastgele.
Aleykümselam abi.
Hani balıklar?
Balıkları salıyoruz abi geri.
Ha, var mı, tuttunuz mu?
Tuttuk.
Turna var mı, büyük turna?
Turna gelmedi, perch geldi.
Ha.
Saldık biz de geri. Hava da bayağı sıcak oldu. Birkaç görüntü daha alabilirsek size güzel seyirlik iyi olacak. Hava çok rüzgar olduğu için ee, diğer tarafta turna da var aslında ama aşırı rüzgarlı hava. Orada keyifli av yapamayacağımızı düşündüğümüz için perchleri de böyle sakin bir yerde bulacağımızı düşündüğümüz için böyle koya girdik. Hem video kalitesi açısından daha iyi. Sessiz, sakin. Bakalım birkaç bir şey daha deneyeceğiz. Helal. Jikle mi? Vallahi turna. Dur abi geliyorum. Mustafa abi de <laughs> jikle, jikle turna aldı. Evet, jige turna vurur mu? Vurur. Bakın şöyle.
O da böyle.
Çok küçük bir turna. Hemen gönderelim bunu. Evet arkadaşlar, balığımızı salıyoruz. Asistan. Abi eline sağlık, tebrik ederim. Çok küçük bir turna. Yavru. Bak şimdi roket gibi gidecek. Bu ara saldığım balıklar bana geri geliyor abi.
Seni seviyorlar seni.
Bu ara öyle bir olaylar oluyor yani. Büyüyünce sen terör mü estireceksin? Büyüyünce sen avcı mı olacaksın? Gitsene oğlum. Tabi otun içindesin. Heh, gitti arkadaşlar.
Jikle de turna alınıyor arkadaşlar. Kaşıkla alınıyorsa jikle neden alınmasın zaten yani. Güzel, güzel aksiyon verdikten sonra alırsın. Ava devam. Bu renge de vurması lazım balık.
Geç kaldım. Sen de nerede şimdi? Tamam. Haber veririm oğlum. Tamam. Tamam, yarım saat sonra haber veririm.
Aha! Çiviydi. <laughs> Çok küçük bir çiviydi. Gördüm saldırdığını. <laughs> Nasıl vurdu var ya. Yam yam ya.
Tam önlerindeler ya.
Tam otun önünde balık. Çok küçüktü ama ya. Parmak kadar bir çiviydi.
Bak.
Evet, artık son atışımı yapıyorum arkadaşlar. Avı sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.
Fishkolog balık mı peşinde? Emek sabır yolun özünde. Deniz çağırır dalga sesinde. Bu bunun adı balık kandırma sanatı. Fishkolog balık mı peşinde? Emek sabır yolun özünde. Deniz çağırır dalga sesinde. Bu bunun adı balık kandırma sanatı.